Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Freya aldım. Ulusal maça girdim. Ulusal maç. Rakip Polonya ama ligleri biraz düşüktü. Girerken öyle gördüm. Bizim takımda da bir tane efsane vardı. Yanlış görmediysem eğer. Ulusal maçta lig kavramı yok. O an kim orada online olursa girebiliyor. Bakalım oynayacağız. Bu bayrak Polonya'ydı herhalde. Bayağıdır girmeyince unuttum. Sıkıntı vardı ulusallarda. Sürüm hatası gibi bir hata veriyordu. Düzeltmişler sanırım. Tekrardan ulusal maçlar gelir. Saat akşam 9'a ulusal koymuşlar. Pikleri yani güzel, sadece iğrenç, toksik. Toksik pik abi. Yukarıda iki kişiler. Direkt koşalım mı oraya? Direkt koşalım mı oraya? Fiskesi yok, sonu şişleriz. Önde yakalarsak yine şişleriz. Bırakmayacağım onu. Güzel. Harikasın bro. Duo koridor başlamışlar. Leslie'yi kesmek için. Hanabi'yi de kesti Leslie gider ayak ama güzel oldu. Şu ormanımı da toplayayım. Bir tur daha yukarıya oynarsak, onu düşürürsek bayağı güzel olabilir. Nana var, Franco var, Minsitthar var, Yin var, Hanabi var. Yani stun atmayan şampiyon yok bu arkadaşlar. Çıkışta fight mı var? Geldim oraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım fındık, gel gel. Seni bırakır mıyız? Hoş geldin kardeşim, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. 5 gittin. Aşağıya bir gank bakabilirim. Kankam oynarsan eğer. Ultimiz yok. Site'imiz yok. Ultisi var adamın. Çekti onu sanırım. Tamam, onun da flash'ı gitti. Bir kaplumbağa alacağım. Sonra ormanlarımı tekrar dönelim. Kardeş o mızrağını alırım. Eline avucuna geri veririm. Zırh bot kalsın. Çok fiziksel hasarlar. Ver bana bir umutsuzluk. Sonra bir kritik yapıştırırız. Hasar zonk diye oturuyor sonrasında. Bu elemanın flash'ını aldık ama öne çıkacağını düşünmüyorum.
Ulusal maçta zaten ban pick 2 tane olduğu için arkadaşlar. Bu arada çok şampiyon açık. Sebebi o yani. Lesley'dir, Freya'dır, Minsittar'dır. Banlanan şampiyonlar normalde de 2 tane ban hakkı sizde var. 2 tane ban hakkı karşıda var. O yüzden yani ne kadar banlarsan banla. Lan tavşan oldum. Gel beni yut, gel gel. Gel beni yut gebeş kaplumbağa gel. Bozdum ultisini, güzel.
悪というのは目を立たないとどんどん伝染するものだ。
Orada ne oluyor? Gel bana baboş. Gel bana baboş. Pasifi var. Aa, tavşanına tüküreyim. <laughs> Çok iğrençler ya. Tavşanını sevdiğim. Abi çok iğrenç pik. Gerçekten çok iğrenç pik ya. O stunları sıra sıra yediğini düşünebiliyor musun? İğrenç. Hanabicik Lesley'i bir daha solo killlemiş. Wow. Yapma Seda, yapma. Seda yapma, aman diyeyim. İsmi de yapma Seda. <laughs> Aman diyeyim, yeme solo kill. Kagura'yı mı yutmuş o? Kesemez ama çıkışına destek vermemiz lazım. Gel bana. Gel bana. Güzelsin dostum. W'm yok. W'm yok. W'm geldi. Tamam, öldü bu arkadaş. Şu Nana'yı bir pasifini masifini alıp kesmek lazım. Rahat rahat oynayamasın diye ama arkadan oynadığı için ona anca Atlas tutarsa erişebilirim ya da Kagura pasifini alırsa böyle hunharca girebilirim. Şimdi girdiğimde pasifi atacak, hiç gerek yok. Ulan tavşanına tüküreceğim. Allah Allah. Allah Allah. Güzel, umutsuzluk bitti. Bana bir kritik ver. Sonra hasım pençesi falan alırız. Bir tane bu maç hız almak için avcı darbesi de koyabiliriz. Yin gene midlerde takılıyor. Birini yuttu oradan. Güzel. Buraya itmeye Hanabicik gelir mi? Gelmez herhalde. Şu karşı ormanları ben bir çalayım abi.
Ay tüküreyim stun'la. Uzun atlama yapıp onu yakalamıştım halbuki. Üçüncü vuruş artı oh. Üçüncü vuruş artı Q vuruşunu kombine ederseniz böyle uzun atlayabiliyorsunuz. Oy çok güzel toplamışlar. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Slow verdim, gel. O da öldü. Süper. What your rank? Liginiz ne? Kardeşim Mistik Zafer. Efsane de var arada. Sizinki de düşük biliyorum. <laughs> Girerken gördüm. Nasıl oldu o da anlamıyorum ama rakip de böyle şey. Rakip ülkelerde oyuncu mesela kim puanı yüksek online olursa o anda girebilir yani. Ulusal arenaya girişte kim varsa o girebilir. Mesela sen atıyorum 1000 yıldızsın. Adam 10 yıldız. O adam girebilir abi. Yapış babacım. Harikasın kankam. Lan bir bırak. Çok blokluyorlar ya. Vuramıyorsun. Mesela vurmakta vuramıyorsun. Vurdurtmuyorlar çarı. Hasar çok fazla var. Yüksek bir hasar var. Ama vurdurtmuyorlar işte. Ligi düşük elo bile olsa heriflerin attığı pik gerçekten iğrençlik konusunda üst düzey ya. Üst düzey. Hani böyle bir pik yapayım rakibi kanser edeyim dersin ya. Öyle bir pik. Kankam. Ultin var gördüm. Çektin beni kardeş. Sen de çektin kardeş. İki tane Franco görüyorum gözler. Kaguracım ultile. Sen gel buraya. Güzel. Bir onu stunlıyorum, bir onun mızrağını yiyorum, bir onun kancasını yiyorum. Sırayla hepsini yiyorum ya. Sapıklar sıra sıra atıyorlar bir de manyaklar. Ver bana bir tane hasım pençeleri. Daha çok can çalalım. Bitmeyen savaş almayacağım. Psikopat psikodeliler.
守ることは我々の責務であり、誇りでもあるのだ。
Şu ormanlarımı toplayayım. Gelir gelmez de Lord'u alayım, bitireyim bu maçı direkt. Ne bize işkence olsun, ne rakibe işkence olsun, direkt bitsin gitsin abi. Pikleri iğrenç, uzattıklarında bize sıkıntı olacak. Şu anda onlara sıkıntı oluyor.
ってもらう。
Adam Asım pençesi almış. Ulusal maçta ikinci eşyadan Hanabi oynuyor. Asım pençesi almış. <laughs> Kankam haydi ben girdim. Hadi bitirelim şu oyunu. Vuramıyorum. Vuramıyorum.
セイバーチームが全力でお守りしますのでご安心を。
Mister ultisi W'yu de counterlıyor.
セイバーチームの剣と盾となる。
Güzel. Hemen bir Lord kıtlayacağım. Bana bir tane avcı darbesi ver. Hemen kıtlayalım şu Lord'u. Gel abi. Gel gel gel. Ne onlara işkence ne bize işkence. Hemen bitirelim bu ulusalı. 1-0 olsun. Sonra girenler de kazansın. 2-0 olsun. Üçüncü maça girenler de kazansın. 3-0 olsun inşallah. Güzel. Atlas bekle ışınlanmanı. Lord'la direkt bitirelim. Gidelim evimize. Haydi bakalım. Direkt kapatıp gidelim oyunu. Şöyle bir flash. Bak toplular mesela. Şu an olabilir. Şu an olabilir. Gel abi gel gel. Lord'un arkasından direkt yürü. Direkt yürü. At flash'ını topla gel. At flash'ını topla gel. Zaten toplu duruyorlar. Gir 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 gir. Açtım ultiyi de. Harikasın baboş. La beni niye aldın tenhaya manyak? Kesemezsin beni. Ben kalın gelirim sana. <laughs> Kardeş beni niye alıyorsun? Beni niye alıyorsun? Hey be kardeşim be. Vur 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 bitsin vur. Hiç işkenceye gerek yok. Kolay bir ulusal maç oldu. Yani ligler arasında bayağı fark var anladığım kadarıyla. Güzeldi. Takımdakilerin eline sağlık. Polonya böyle değildi normalde ama bu sefer böyle oldu herhalde. Neyse. Bakarız, ilerleyen ulusallara da bakarız arkadaşlar. Böyleydi. Görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan selam. Nat'ı aldım. Oynayacağız dolaşım olarak. Tank kalıyordu. Dedim tank oynamıyorum. Ya tank oynuyorum da arkadaşlar şöyle. Solo girdiğim zamanlar tank oynadığımda birkaç maç oynadım, kaybediyoruz. Yani tank main'li birisi de değilim. En azından hasar atan bir şampiyon oynamak istiyorum dolaşımda. Tank adı altında dümenden hasar oynuyorum yani öyle söyleyeyim arkadaşlar kısaca. Rakibin piki ilginç oldu. Bu Umut Sevinç az önce bizim maçımıza gelip feedlemişti. Şimdi canavar gibi oynar kesin.
何 が真実なんだ。
Julian oynuyordu. 0-8 Julian nasıl oynadı hayret ediyorum. Digi AP. Digi'nin bombalar sıkıntı. Ben çimenlere sürekli gireceğim ve adam çimenden bomba bir şeyi yaptığı an bana naneyi yedirir abi.
本当の賢者は答えを言わない。
Güzel flash'ını vurdu. Valla Digi sıkıntı arkadaşlar.
私 の爪の餌食になりたい者はいるか。
Hiç nat oynarken mesela şöyle orta çimene girdin. Digi de buraya stack yapmış. 3 tane 4 tane bomba. Tek yedin mi? Ben yedim. AP Digi'den yedim abi.
光を選んだのではない。選ばれた。
Sıkıntı o biraz. Aşağıya elimden geldiğince darlamaya çalışacağım. Buraya bombik atmış. Yakalandı. Bombayı aldık. Güzel.
アサシンになるのは私の運命だ。
Ya bu bombalar sıkıntı. Vallahi Digi çok kontrolüyor ya. Franco almışlardı. Üstüne bir de Digi aldılar. Franco'yu soloya göndermişler böyle olunca.
一度も後悔したことはない。
Güzel. Geliyorum ben de. Devam. Kayıp ona infaz atma derdindeydim. Yapamadık. Digi doğunca vuruş ona gitti. Neyse Digi de öldü. Güzel. Güzel güzel.
光を選んだのではない。
Bu eleman 4.
選ばれたの。
Ben şuraya itip ben de 4 olursam güzel olacak. İyi, ben de 4 oldum. Bir base atayım.
アサシ ンになるのは私の運命だ。
Aşağıdan Digi yüzünden bir şey çıkartamayacağım. Bir XP koridora uğrayalım bakalım. Belki yine Franco'yu keseriz.
私の爪の餌食 になりたい者は いるか。
Yani ben susturursam o da yutarsa kesmememiz için bir sebep yok da mid'e gitmiş. Ha, o zaman dönüş yolu gördün onu. Gördün onu.
幻だ。
Yin kanka. Yin kanka.
何が真実なんだ。
Yani kelimeler kifayetsiz kaldı da kaplumbağaya yardım ettin. Tamam, o da okey. O da olur. O da olur abi. Kankam sana geliyorum. Çimene Digi bombalamıştır. Şöyle arkasından gireceğim.
一度も後悔したことはない。
Evet, çimeni bombalamış. Şöyle bir gidip bombaları alırsam. Bomba koydu oraya bir tane daha. Kankam gitme, bomba yüklü orası.
本当の幻だ。
Bundan bahsediyordum işte arkadaşlar. Allah'tan tek yemedik. Aa! Aa, vur orman.
光を選んだのではなく、選ばれ
Link gelebilir. Şuraya uzayalım. Bahsettiğim olay buydu. Alev atışı da olsa ölmüştüm. Yani Nata için çok sıkıntılı bir maç ya. Benden sonra aldılar. Biraz ağlayacağız bu maç. Yapacak bir şey yok. Natalık maç değil.
何が真実なんだ。
Eleman görüş veriyor. Digi var, bombaları var. Var oğlu var.
本当の賢者は答えを。
Ormanını çaldım. Küçüğünü de çaldım. Biraz kızdırdım onu. Güzel. Bir de red buff'ını oynarsak.
一度も後悔は幻だ。
Böyle ormancıyı darlarız yani. Evet, yapacağız. Böyle bir şeyler yapacağız. Böyle bakacağız sağa sola. Link nerede? Base'e gitti herhalde.
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
Bu seni kesmeyi dener mi? Güzel. Tam ölecekti var ya. Yetişemesek ölüyordu. Güzel. Kesti. <laughs> Öleceği varmış yine. Öldü ama. Geldim geldim geldim. Çıkışa geldim.
幻だ。
Güzel. Nice. Ey kafam. Ya Claude'u biraz saldım arkadaşlar koridorda tek başına. Neden saldım? Abi orada bir şey yapamıyoruz.
光 を選んだ。
Vakit kaybediyoruz. En azından Ling'i darladım. Franco'yu kestik. Mid'de büyücülerini kestik. Pozisyonları tamamladık. Yani Digi sıkıntı. Digi problem. Yani yapabileceğimin mantıklısını yapmaya çalışıyorum bu pike. Bu senaryoya.
幻だ。
Yetişemedik. Stack de yok. Şöyle aşağı gidiyormuş gibi yapıp mid'e döndüm. Burada bir Digi doğacak. Bir yerdeydi. Burada bir yerde.
本当の賢者は答えを言う。
7 deniz bitti mi? Bitmek üzere, az kaldı. İyi, bizi göstermedi. Burası kalabalık. Kaç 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 kaç. Şuradan bir tane minyon alacağım. O minyon sayesinde 7 deniz bitecek.
アサシンになるのは私の運命だ。
Güzel. Ver avcı darbesi. Geriden alacak farmı. Bundan bir şey çıkmaz. Moskova yetişirsem güzel olur. Link arayabiliriz.
Link farmını, mid farmını ben hariç herkes aldı.
光のために闇に紛れる。
<laughs> Ya Novaria da bizi sürekli ifşalıyor. Of, sıkıntı, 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 sıkıntı.
一度も後悔したことはない。
Lan nereye gitti? Oo, yeni yutmuş, yeni olduğunu unuttum. Adam bir anda kaçtı, yok oldu sandım. Lan ölecek adamı niye yutuyorsun? Bak bu da mızrak attı kafama. Şimdi Novaria da şuradan gelir, bir şey atar bana, tam olur.
私の 爪 の餌食 にな りたい者はいるか。光を選んだのではない。選ばれたのだ。何が真実なんだ。
Kızdı.
光を選んだのではない。選ばれたのだ。
Red'i var.
私の爪の餌食になり、万物は幻だ。
Bence saldırmalıyız oraya. Gel öncülük edeyim. Güzel. Yuttu onu. Çıkışta bekleriz.
一度も後 悔したことはない。
Çıkışta bekle abi. Çıkışta bekle abi. Ben bir görünmez olayım. Ah, fiske varmış. Şu görünmezliğimi bozmasalardı kesecektik onu gene de.
何が 真 実だ。アサシンになるのは私の運命。
Mid yarılabilir. Gel abi. Mid deneyelim. Gel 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 gel. Gel serbest, gel gel gel.
光のために闇に紛れる。
Orada Moskov tektir muhtemelen. Sana da geldim kankam. Sana çok destek vermek istedim bu maç ama hiç veremedim adam akıllı.
本当の賢者は答えを。
Gördün elemanı. Güzel. Olsun, geç olsun bizim olsun. Geç olsun bizim olsun abi. Onu da kestik. Buraya link gelebilir. Şöyle bir görüş sağlıyorum kankam sana. Devam ediyorsun. Devam et ticari. Buralarda olsa olsa Franco olur. O da bize tek atar bu canla. Çünkü AD kastı manyak. Yani hasarları yok şu anlık. Güzel. Saçma bir pik. Nata aldık diye gidip Digi artı Franco nedir? Gerçi AP kasıyor. Uzayan oyunda çok vuracak ama gerek yoktu buna.
Gel abi, hızlı bir lord hemen bitirelim. Gel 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 gel.
光 のために闇も紛れる。
Defleyemezler bunu. Moskov'ları çok kasmadı. Ulti vurdu sanırım Link. Blue mu bekleyeceksin? Sen bu Blue'ya geleceksin bence kanka. Sen bu Blue'una geleceksin kanka ve Aurora'ya ulti attığın senaryoyu düşünüyorum.
本当の賢者は 答えを。
Ultin yok senin. Gel bakalım Blue'una. Gelmeyeceksin mi? Gelmeyeceksin herhalde. Speed atacak, anladım abi. Enerjisi de var. İnmezsen duvardan indiririm.
光を選んだのではない。選ばれたのだ。
Baba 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 fiskelere bak Franco'nun, baba baba baba. Global seni. Seni gidi global fındık. Ah ah.
一度も後悔したことはない。
Güzel bir fight direkt bitirttirir bize oyunu.
アサ シンになるのは私の運命だ。
Baksana bunun ölü hali de sıkıntı ki yumurtası yerimizi gösteriyor.
私の万物、幻だ。
Oy.
何が真実なの。光のために闇も紛れる。万物、幻だ。
Güzel.
本当の賢者は答えを言わない。私の爪の餌食になりたい者はいるか。
Bir iç canı kaldı be o kulenin. Bir tane daha vurabilseydik iyi olacaktı.
一度も後悔したことはない。
Bir fullenelim. Bana ver bir günahkar. Baksana Novaria hala deniyor ya. Novaria digi migi of. Doğa rüzgarı almış. Moskova şimdi hasarları yetebilir işte.
アサシンになるのは私の運命だ。
Moskova'dan kaynatmazsak. Şimdi hasarları bize yetebilir. Moskova sayesinde.
何が真実なんだ。
Bir lord alacağız gelir gelmez. Sonra da bitireceğiz. Moskova'yı halledersek zaten gerisi gelir. Güzel.
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
Baksana her yerde bomba var. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
私の運命、私の運命。
Neyse. ADC'lerini kestik. E işte. Supportuz diye yorumladım. Olur gibi. Alırsalar bir tane lord güzel olacak. Yuttu onu. Yuttu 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 yuttu. Lord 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 lord. Çıkışta zaten bekleyen var. Lord bence. Güzel. Lord al.
一度も後悔したことはない。
Şöyle bir arkaya bakacağım. Ya Moskova ölürse doğa rüzgarı var. Basacak. Direkt tutamazlar. Eritecek şampiyonluğa kalmayacak. Bitiririz. Bitirelim bence de.
光を選んだのだな。
Bence de bitmesi lazım şu an. Güzel. Vallahi sıkıntılı bir maçtı Nata için. Hiç Nata'lık maç değildi. Ama ben erkenden almıştım. Onlar sonradan böyle bir pik yaptılar. Pek gitmedi. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Yapacak da bir şey kalmıyordu. Sürekli görüşümü veriyorlardı. ADC koridoru, Digi Moskov, çimenler bombalı, bir şey çıkmayacaktı. Elimden geldiğince hani oldurmaya çalıştım maça. Gerçekten bu maç olacak şampiyon değildi. Ellerine sağlık, bu şekildeydi. Görüşürüz. Öpüldünüz güzel.